Ten kafestir, yarasa içre. Bir çiçek tomurcuktan solgunluğa vardı, unutuldu. Ten cana kafes oldu, eridi, akıverdi, suya değdi. Ezildi lale, yosun tutmaz bir ömre değdi. Sevda yansıdı çeşmeler duvarların dibinde. Kuytu ve gölgeler aç kalmış köpekleri kovaladı. Huysuz yarasalar dalgın çarşı esnafı. Ben bilirim bunları, çarpma yüzüme. Sevgin tutsak kelimelere gebedir. Gece durdurmaz güneşli halimi, diyemem vur yüzüme solgun dudaklarını. Pembe bakır gözlerini örtme, üşütme gecemi. Can tene uymaz, kaçar sonunda, bekleme. Öyle sev. Daha nasıl seveceksin bir volkanın sığamadığı dünyayı, yakıp yandırdığı cevherini dağa taşa saçtığı gibi sev. Daha nasıl seveceksin sükûtun beyaz bulutu ol. Rüyaları, yıldızları, mehtabı süsle. Dünyayı dön dolaş, bul beni gölgene muhtaçken. Bir dakika olsun güneşten sakındır, okşa beni. Daha nasıl istersin? Sözcükleri olmayan bir melodi ol. Dök ruhunun en ince, en gizli, en aç ve en arzulu sesini. Söze gelmeden derdini çınlatan sesin gelsin bana öyle. Nasıl seveceksin? Günleri ekleye ekleye biriktiren bir söz mahkumunun müebbet ömründen yılları hiçe sayıp umudu demlemesi ve hiç soğumayan, burulmayan, tadı kaçmayan o çayı her an yudum yudum içtiği gibi iç beni. Nasıl seveceksin hastaya ilaç Nisan yağmurunun bir bardağı doldurmak için saatlerce damla damla yağdığı gibi yağ, usul usul kuralsız, adı konmadık, tozu dinmedik bir meltemin, nasıl gizliden eserek inceliğin gizli yerinden bir yüzü yalayıp geçerken, onu serinletmeyi becerip de bir mektup olduğunu söylemeyi unutup onu tekrar bulabilmek için bütün yeryüzünü dolaşmaktan çekinmeyişi gibi es. Ben o şarkıyı dinleyenim. Ben o serinliği bekleyen yüzüm. O kabı elinde tutanım, o lavlarda yanan çimenim, o güneşin altında kavrulanım. Senin aşkının hapishanesinde gönüllü mahkumum. Nasıl istersen öyle acı, öyle biçim ver. Öyle koru, öyle yücelt, öyle titret. Öyle sars beni, öyle doldur, öyle serinlet. Öyle sabır var, öyle sevme diyenlere kanma. Nasıl istersen öyle sev.